Şöyle bir düşünün. Son yüzyılın en güçlü yönetim araçlarından biri ne karmaşık bir teknoloji ne de milyon dolarlık bir yazılım. Hayır, tek bir parlak fikirden doğan basit bir çizelge. Bugün size ilk başta reddedilen, sonra unutulan ama sonra dünyayı değiştiren bu fikrin tam 100 yıllık o inanılmaz hikayesini anlatacağım.
İşte her şeyin başladığı soru bu. Bir fabrikada, bir laboratuvarda, hatta kendi hayatınızda. Gördüğünüz bir anormallik sadece rastgele bir dalgalanma mı, yoksa her şeyi durdurup müdahale etmeniz gereken bir alarm mı? Bu ikisi arasındaki farkı bilmek, inanın bana, kelimenin tam anlamıyla her şeyi değiştirir.
Şimdi bu sorunun neden bu kadar devrimsel olduğunu anlamak için zamanda biraz geriye gidelim. 20. yüzyılın başlarına. Fabrikaların gürültülü bir kaos olduğu, kararların verilere değil de tamamen içgüdülere ve kaba tahminlere dayandığı bir dünyaya gidiyoruz. O zamanlar veri vardı aslında ama bu verilerle ne yapılacağı tam bir muammaydı. Dönemin kalite grafikleri bir mühendisin bile yorumlamasının saatler sürdüğü karmaşık sayılarla doluydu. Ama en büyük sorun şuydu, size ne yapmanız gerektiğini söylemiyorlardı. Yani bir veri yığınına bakıyordunuz ama ne anlama geldiğini bilmiyordunuz. Kısacası tamamen kullanışsızdılar.
Ve işte bu kaosun ortasında bir adam ortaya çıktı. Walter Shewhart. Bell laboratuvarlarında çalışan bir fizikçi ve istatistiğe tutkun bir dahi. Shewhart bu karmaşaya baktı ve herkesin gözden kaçırdığı o basit gerçeği gördü. Shewhart'ın aydınlanması ilginçtir ki kişisel bir krizle başladı. Doktorlar ona o zamanlar ölümcül olan tüberküloz teşhisi koydu. Ama Shewhart hasta hissetmiyordu. Tek bir ateş ölçümüne güvenmek yerine günlerce veri topladı, hem kendini hem de çevresindekilerin ateşini ölçtü. Peki sonuç ne oldu? O korkutucu yüksek ateş bir hastalık belirtisi değil, sadece sistemin yani vücudun doğal dalgalanmasıydı. Yani sadece gürültüydü. Bu fikir, doktora çalışmaları sırasında daha da pekişti. Deneylerinden elde ettiği sayısız veri arasında hangisinin gerçek bir keşif, hangisinin sadece bir ölçüm hatası olduğunu ayırt edecek hiçbir bilimsel yöntemi yoktu. Bu durum onu çileden çıkarıyordu. Yani bir şeyin ne zaman gerçekten farklı olduğunu söylemenin nesnel bir yoluna ihtiyacı vardı.
Bir sonraki dersi ise neredeyse imkansız bir görevle geldi. Bir yönetici, pilotlar için tasarlayacağı kask için ertesi güne insan kafası ölçüleri istedi. Ortada hiç veri yoktu. Shewhart ne mi yaptı? Gece boyunca istatistik kitaplarını yalayıp yuttu, sabah da fabrikadaki 100 işçinin kafasını ölçerek kendi verisini yarattı. İşi öğleden sonrayı bitirmişti bile.
Ve son aydınlanma belki de en önemlisiydi. Bell laboratuvarlarındaki dahi matematikçiler akıl almaz teoriler üretiyordu. Ama Shewhart o an anladı ki eğer bir teoriyi fabrikadaki bir işçi 5 dakikada anlayıp uygulayamıyorsa o teori çöp demekti. Mesele ne kadar zeki olmak değil, ne kadar kullanışlı olmaktı.
İşte bu dört kavrayış, yıllardır süren kafa karışıklığını çözecek o zarif fikre dönüştü. Shewhart, gürültüyü sinyalden ayırmanın bir yolunu bulmuştu ve bu iki basit tanıma dayanıyordu.
İlk kavram genel neden değişkenliği. Bunu bir otoyoldaki trafiğin arka plan uğultusu gibi düşünün. Her zaman oradadır, kaçınılmazdır ve sistemin normal bir parçasıdır. Bu uğultudaki her küçük değişikliğe tepki verirseniz sadece daha fazla kaos yaratırsınız.
İkincisi ise özel neden değişkenliği. Şimdi aynı otoyolun ortasında çalan bir ambulans sireni düşünün. İşte bu dikkat etmeniz gereken sinyaldir. Sisteme dışarıdan bir şey müdahale etmiştir. Bu dur ve ne olduğunu anla diyen alarmın ta kendisidir.
İşte devrim tam da bu basit ayrımda yatıyor. Gürültüyü mü görüyorsun? Dokunma. Bırak sistem kendi işini yapsın. Sinyali mi görüyorsun? O zaman her şeyi durdur ve kök nedenini bul. Yapılacak en iyi şeyin bazen hiçbir şey yapmamak olduğunu söylemek o dönem için inanılmaz radikal bir fikirdi, düşünsenize.
Bu kadar parlak ve basit bir fikrin anında benimsenmesini beklersiniz, değil mi? Ama gerçekte olan tam tersiydi. Shewhart'ın bu devrimci fikri on yıllar boyunca neredeyse tamamen görmezden gelindi. Tepkinin ne kadar yavan olduğunu şu alıntı özetliyor aslında. 1931'de Shewhart'ın devrimci kitabı için yapılan bir eleştiri, onu sanki bir pul koleksiyonu kitabıymış gibi değerlendiriyordu. Endüstriyi değiştirecek bir fikri sadece bir hobi olarak görmüşlerdi. Ama sorunun bir parçası da ne kadar ironik olsa da Shewhart'ın kendisiydi. Onu en iyi anlayan kişi, yani W. Edwards Deming'in dediği gibi, Shewhart'ın işleri zorlaştırma konusunda esrarengiz bir yeteneği vardı. Dünyanın en basit fikrini dünyanın en karmaşık şekilde anlatabiliyordu.
Ama asıl duvar fabrikanın ta kendisiydi, İnsan faktörü. Yönetim için kalite, kârdan çalan bir yüktü. Parça başı çalışan işçiler içinse bu grafikler ceplerinden para çalan bir düşmandı. Ama en kötüsü ne oldu biliyor musunuz? Bu araç, sistemi iyileştirmek yerine hatalar için işçileri suçlayan bir silaha dönüştü. Sonuç? Tabii ki kimse bu fikri istemedi ve sendikalar onu oylayarak fabrikanın dışına
Fikir neredeyse ölüyordu ama neyse ki onu unutulmaktan kurtaran ve potansiyelini tüm dünyanın görmesini sağlayan bir avuç kahraman vardı. Bu kahramanların en ünlüsü tabii ki W. Edwards Deming'ti. O, Shewhart'ın karmaşık dilini aldı ve herkesin anlayabileceği pratik adımlara çevirdi. Sonra savaş sonrası Japonya'ya gitti ve bu fikirleri oradaki mühendislere öğretti. Sonuç mu? Bugün Japon kalite mucizesi olarak bildiğimiz şeyin temelini attı.
Ama bir de adı pek duyulmamış bir kahraman var. Bonnie Small. O kadar yetenekli bir matematikçiydi ki, işe girmek için insan kaynaklarını ve güvenliği atlatıp doğrudan bir mühendisin ofisine daldı ve ona Shewhart'ın fikirlerini Shewhart'tan daha iyi açıklayabileceğini kanıtladı. Tam bir efsane.
Bonnie Small'un dehası teoriyi pratiğe dökmesiydi. Birincisi, o karmaşık grafikleri aldı, herkesin anlayacağı kadar basitleştirdi. İkincisi, bir sorunun ne zaman gerçek bir sorun olduğunu anlamak için net kurallar koydu ki bu kurallar bugün bile sektör standardıdır. Ve üçüncüsü, soyut teoriler yerine bu grafiklerin bozuk bir makineyi nasıl bulduğunu gösteren gerçek, somut örnekler verdi. Kısacası o bu fikri fildişi kuleden alıp doğrudan fabrika sahasına indirdi. İşte böylece bir avuç insanın inadı sayesinde neredeyse yok olacak bir fikir küllerinden doğdu ve dünyayı değiştirdi. Ama yolculuğu gerçekten uzun ve zorluydu.
Bu zaman çizelgesi acı gerçeği gözler önüne seriyor. Düşünün, 1924'te doğan bir Amerikan fikri kendi ülkesinde onlarca yok sayılıyor. Ancak bu fikir Japonya'da bir ekonomik devrim yaratıp Japon arabaları Amerikan pazarını altüst ettikten sonra tam 60 yıl sonra Amerika nihayet uyanıp kendi fikrini dinlemek zorunda kalıyor.
Peki, tüm bu hikayeden bize kalan ne? İşte dersler. Parlak bir fikir tek başına hiçbir şeydir. Onu basitçe anlatamazsanız ölü doğar. Her fikrin ona inanan ve onu sonuna kadar savunan şampiyonlara ihtiyacı vardır. Ve belki de en acı ders, çoğu zaman değişmek için duvara toslamayı bekleriz. Ve bu da bizi başlangıçtaki o temel sorumuza geri getiriyor. Shewhart'ın 100 yıl önce çözdüğü bu sorun bugün de geçerli. İster işinizdeki performans metriklerini, ister kişisel hedeflerinize yönelik ilerlemenizi, isterse de dünyadaki haber akışını analiz ediyor olun, soru hep aynı. Şu an baktığım şey sadece anlamsız bir gürültü mü, yoksa dikkat etmem gereken gerçek bir sinyal mi? Bu ayrımı yapmak, inanın bana, her zamankinden daha önemli.